Sevda yenebilir mi karanlığı? Kalbinin derinlerindeki sana ulaşabilir miyim ki? Karanlıklarla kaplanmış her yanın. Aydınlıklar doldursam ruhuna, yeniden o masum çocuk olsan, eskisi gibi koşsak tepelerden derelere, el ele. Söz vermiştin, kirletemezler beni demiştin. Gözlerimde buluşurken, gözlerinin en masum o çocuksu hali. Aşkıma yemin eden sen, şimdi adını bile bilmediğin yalancı sevdalardasın. Sevgiden uzak, aşkın gerçek manasından yoksun. Ben mi? Bekledim seni. Kutsal bildiğim sevdam adına. Ellerim tutacaksa bir el, sen ol istedim. Dudaklarım buluşacaksa bir dudakla, seninkinin olmasını diledim. Geceden daha karanlık sen, ışıksız, ruhsuz, tükenmiş. Çaldın kapımı gecenin en zifiri karanlığında. Kurtar beni, ruhumu dedin. Düşerken kollarıma bitap. Bulabilir miyim ki? Yeşilin en nadide tonu gözlerinde bir ışık. Yüreğinin saflığı yenebilir mi ki karanlığını? Gözyaşlarım akarken hala güzel yüzüne, hıçkırıklarla isyanım yükseliyor geceye, bilinmezliğe, sonsuzluğa. Sadakat sembolü aşkın dudaklarımda hayat bulurken dokunuyor bedbaht alnına. Ak pak oluyor birden gece. Gözlerinin yeşili aralanıyor yavaş yavaş. Bambaşka bir dünya oluyor. Sen ve ben, iki tatlı çocuk, el ele yine. Yaradan geleceği yeniden yazma hakkı verirken gerçek aşkıma, iki şen çocuğun kahkahaları dolduruyor. Güneşin rengarenk ışıkları altında doğayı.